Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için maske takıp sokakta gezerken nasıl bir makyaj yapmalıyız, nasıl sabitlemeliyiz, hani çıkarttığımız zaman kafede otururken hani bozulmaması için hani yürüyoruz, havalarda çok şu anda bayağı sıcak, terliyoruz. Hani yürürken o maske altındaki yaptığınız hafif makyaj bozulmasın diye birkaç kendi yaptığım taktiği göstereceğim aslında size. Kendimin uyguladığı. Hani normalde çok fazla zaten fondöten falan sürmüyorum yazları ama dudağımdaki rujun mesela maskeye bulaşmasını istemiyorum ya da biliyorsunuz gittiğim tatil dolayısıyla şu ve yanak bölgelerimde hafif lekeler oluşmuştu. Onları kapatıp dışarı çıkmak istiyorum doğal olarak. Hani normalde kapatıcıya ihtiyaç duymasam bile böyle lekelendiğim zamanlarda mutlaka ihtiyaç duyuyorum kendimi iyi hissetmek için. Bunun için size uyguladığım birkaç böyle küçük güzel taktiği göstereceğim. Maskeliyken nasıl bir makyaj yapabiliriz diye. Üzerine maske takacağız. Tabii dudaklarımızı da güzelce sabitleyeceğiz. Bu şekilde bir fikir geldi aklıma. Şimdi isterseniz cildimizi nemlendirerek başlayalım. Benim Avon'un avokadolu şöyle yüz kremi var. Ondan süreceğim. Çünkü bugün cildimi nemlendirmedim. Bu arada aynen burada, o yüzden oraya bakarak işte bazı işlemleri yapıyorum. Siz de benim için buradasınız, o yüzden size bakıyorum ama kamera da burada. Yani 3 farklı bakış noktam var. Hani kafanız karışmasın, umarım bu sizi rahatsız etmiyordur. Çünkü benim gözüm birazcık rahatsız ediyor hani üçüne de bakmak ama işte umarım doğru yerlere bakabiliyorumdur. Sizi rahatsız etmesini istemem. Hani buraya bakmam umarım sizin için sorun değildir. Burada da ayna var. Arada sırada da sizle gerçekten kontak kurmak istediğimde, yani hani önemli bir şey söylediğimde buraya bakmaya çalışıyorum mutlaka. Kameraya, yani size. Odamda çektiğim videoları diğer videolarımdan daha çok beğeniyor musunuz? Bunu bana söylerseniz çok sevinirim. Çünkü diğer türlü salonuma böyle mini bir stüdyo kurmak zorunda kalıyorum. Hani her video için bayağı bir baştan aşağı bozup düzeltiyorum. Bu arada hemen Farmasi'nin bu gözenek küçülten primer'ını süreyim. Dediğim gibi hani evim 1+1 olduğu için ekipmanları açıp kapıyorum her seferinde falan, daha da zorlanıyorum ama odamda çekim yaptığımda sadece ışığımı, kameramı kuruyorum ve dediğim gibi telefondan çekim yapıyorum çünkü ışığı çok daha iyi oluyor. Canon'un ışık ayarları birazcık değişik, hani çok bol ışıkta çok güzel çekim yapıyor ama böyle daha az ışıklarda o Canon hani profesyonel makinem çok iyi çekim yapmıyor. O yüzden ben de bu telefonla çekmeye başladım şu anda. Hani arka planında renkli, umarım gözünüzü çok fazla almıyordur.
Bilmiyorum, böyle bir şey denedim. Beyaz duvardan da aşırı sıkılmıştım. Hani duvar örtüleri var biliyorum ama onlar da çok çok desenli oluyorlar. Ya da böyle tie-dye gibi oluyorlar. Bu yüzden onu da kullanmak istemedim. Böyle ben de odama yerleştim. Direkt masamı alıyorum, ışıklarımı kuruyorum. Hani kendi kendime rahatça çekim yapabiliyorum aslında. Çünkü o kanalla çekim yaparken birinin arkadan kontrol etmesi gerekiyordu. Ben kendimi göremediğim için. Dönen olmadığı için, dönen bir kamera. Ve şimdi bu Farmasi'nin 04 numaralı Pure 5 çok sevdiğim kapatıcısı, gözaltı kapatıcısıyla göz altlarımı kapatıyorum. İlk başta şöyle nokta nokta sürdüm. Hafif uygulayacağım. Çok azıcık bir far uygulaması yapacağız. Ondan sonra gerekirse bir tık daha kapatacağım göz altlarımı. Şöyle üçgen bir süngerle. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir bu odamdaki son iki yaptığım çekimi. Eğer size de uygunsa ben bu şekilde devam etmeye hazırım. Çünkü odamda daha rahat hissediyorum kendimi görerek de. Hani tek başıma da yaptığım için. Görüyorsun zaten tek böyle iki noktacık koydum. Onda bile çok iyi kapattı. Bu bayağı iyi bir kapatıcı. Yani yoğun bir kapatıcı. Çok yoğun uygularsanız çizgilerinize dolabilir. Çünkü birazcık bu L'Oreal'in neydi bunun adı? Infallible kapatıcısına benziyor Farmasi'nin yapısı. Çok yoğun uygularsanız dolabilir ama böyle az uyguladığınızda da zaten yetecektir. Hani çok çok mor göz altlarınız yoksa hani olsa bile bence yetecektir. Çünkü bayağı iyi bir kapatıcı. Şöyle yaklaşayım. Direkt kapattı yani. Benim göz altlarım evet çok sorunlu değil ama birazcık kızarıktır. Özellikle sabahları kalktığımda daha da kızarıktır. Şimdi NYX'in bu Ultimate paletinde bir göz atalım bakalım hangi rengi kullanabiliriz. Tamamen doğaçlama bir göz makyajı uygulaması yapacağım. Çünkü şu anda görüyorsunuz ki kirpiklerim aşırı az. Yani ipek kirpiklerim bayağı bir döküldü. Yarın hatta bakıma gideceğim. Gitmeden önce hani yoğun ipek kirpiği ilk yaptırdığım bir hafta falan göz makyajı hiç yapmamaya çalışıyorum. Çünkü çok çabuk dökülüyor o zaman. Hani daha sağlıklı kullanmak için, daha iyi bakabilmek için, daha temiz. O yüzden ben de fırsattan istifade dedim ki hazır yarın gideceğim ve bugün hani gözlerime istediğim her şeyi yapabilirim. O yüzden bir farla da renklendirelim dedim. Tabii ki en sevdiğim renkleri olan şu lilayla işte pembeleri falan bir şeyler yapacağım. Ben bazen böyle yapıyorum, şu iç kısma ve dış kısma hafif uyguluyorum. Çok tatlı oluyor. Yani çok azıcık bir şey oluyor. Öyle bir şey yapabiliriz. Şuradaki böyle fuşyamsı aynı. Burada televizyon diyorum. Telefonda renkler daha canlı çıkıyor ama şuradaki böyle daha koyu fuşya gibi bir renk. Ondan aldım ve kriz bölgeme geçeceğim.
Yani maskeyle tüm ağız çevremizi kapattığımız için bence gözü biraz abartmakta özgürüz. Siz ne diyorsunuz? Yani göz makyajı, far makyajı seviyor musunuz? Ve ben hani bugün eyeliner da çekeceğim. Normalde kirpiklerim yine yoğun olduğu için eyeliner pek kullanmıyordum. Hani ancak böyle konsept makyajlarda kullanıyordum. Ama bugün bir de eyeliner çekeceğiz. Şimdi yaparken kendimi de ekranda gördüğüm için çok çok daha rahat hissediyorum dediğim gibi. Diğer türlü sadece aynada kendimi görüyordum ama ekranla aynanın arasında gerçekten çok büyük fark ediyor. Hani bu makyaj hatalar belki orada daha çok belli oluyor. Hani ama ben burada gördüğüm kadarıyla yapıyorum. Çünkü orada bayağı bir aydınlık bir ışık var. Dediğim gibi yani bu telefonu aldıktan sonra sadece story falan çekiyordum. Story'de makyaj yaparsam eğer. Bu arada şu koyu mordan da bir tık alıyorum. Ama sonra tatillerde vlog çektim. Baktım hani bayağı iyi yani böyle ekstradan bir ışığa falan da gerek yok. Şöyle boş bir karıştırma fırçası alıp iyice yedireceğim. Ekstradan ışığa falan da gerek yok. Hani şu an tabii ki kapalı ortamda olduğum için ışık kullanıyorum. Alıştım yani. Sonra baktım ki hani telefonum gayet iyi çekim yapıyor. Hani yani Canon kameradan bile daha iyi çekim yapıyor bence. Yani ışık olarak, netlik olarak. Çünkü onunla hani bayağı uğraşmanız hani ve profesyonel olarak düzenlemeniz gerekiyordu. Bu arada telefon markasını şuraya yazacağım. Bu telefonla ilgili de bir videom var hatta. İşte iPhone'dan Huawei'ye geçtim. Telefonun hani çekmesi, kamerası, ışıklı ortamdaki çekimi falan muhteşem. Ben çok beğeniyorum. Sadece Huawei ile ilgili böyle aptal küçük küçük çok sıkıntılar var. O da çok fazla sosyal medya ve Instagram kullanan insanları sinir edecek şekilde bir bozukluklar. Huawei ile kaç kere görüştüm ama böyle yani hani bir güncelleme gelmediği sürece bunlar değişmeyecek ama neyse ben çekiminden çok memnunum. Bu çekim kalitesinden, ışıklı olmasından. O yüzden siz de çekim yapılabilecek telefon, kameraya ihtiyaç duymadan bir telefon arıyorsanız dediğim gibi bu modele bakabilirsiniz. Yazacağım aşağı, hatta o videonun linkini de koyarım buralara bir yerlere. Şöyle birazcık tatlış, pembemsi, morumsu bir renk verdi. Kriz bölgeme dediğim gibi ekranda daha da canlı duruyor. Daha da tatlı duruyor. Olsun. Buradaki hani fazlalıkları da tekrar bir göz altıma geçerek burayı böyle sivrileştireceğim. Şimdi buradaki en sevdiğim renk tahmin edersiniz ki bu lila, açık ve mat bir lila var. Ondan alıyorum. Bu sefer göz kapağımın tümüne bu renkten geçiyorum. Yani çok çok daha canlı, daha belirgin renk olmasını isteseydim göz kapağımın üzerine beyaz renk geçtikten sonra bunu sürerdim ama ben şu an o kadar yoğun da bir şey istemiyorum. Hafif böyle renk vermek istiyorum. Bu tonlarda bir şeyle böyle siyahlı, lilalı ya da beyazlı lilalı bir şeyler giydiğinizde bu makyaj çok tatlı duracaktır. Böyle açık maviyle de çok güzel gider. Şu an arkamdaki <laughs> kıyafetlerle de yakıştı. Böyle bir makyaj yapabilirsiniz bence çekinmeden. Şimdi gözümün üstlerine sürdüm. Onları da birazcık bir karıştıralım. Aha, çok tatlı bir renk oldu. Evet, şimdi kaş altımızı da aydınlattıktan sonra far tamamen ortaya çıkacak.
Bu arada cam hafif açık, odanın hava alması için, çünkü odam kapalı. Hafif böyle araç, motor sesleri gelebilir. Bu yüzden şimdiden kusura bakmayın. Dudaklarımı bu Isana'nın lip balmıyla birazcık nemlendireyim. Şimdi bu far paletiyle işimiz bitti. Göz altlarımı bir tık daha kapatmak istiyorum ve şöyle köşelere de geliyorum bu sefer. Şöyle dediğim gibi bu tarafı keskinleştirerek süngerimle o şekli vererek kapatıyorum aynı zamanda. Gördüğünüz gibi direkt burası keskinleşti. Bantla yapıştırabilirsiniz. Ben bu taktiği de deneyebilirsiniz ama banta alışkınsanız onu da deneyebilirsiniz. Ben bu taktik daha pratik geliyor bana. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Kapatıcımın fazlasını boş bir karıştırma fırçasıyla alıyorum. Şimdi bu Sephora'nın çift taraflı eyeliner'ının bu siyah olanını kullanacağım. Bayağı kalıcı bir eyeliner. Hani çıkarırken de epey zorlanıyorum. Yağ formüllü olmayan hiçbir şeyle çıkmıyor. O yüzden pek bunu tercih etmiyorum. Çünkü yağ formüllü ürünler bu ipek kirpikleri döküyor. İncecik bir ucu var. Böyle incecik yapmaya çalışacağım. Dün akşam yaptım. Gayet başarılıydı. İncecik ve çok
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me.
böyle az Az önceki fırçamla birazcık dağıtacağım. Alt kısmı da şöyle ince uçlu bir fırçayla şöyle şöyle yaparak dağıtıyorum. Zaten oraya highlighter da gelecek. Daha da aydınlık duracak. Dudağımıza bu Farmasi'nin Lip Plumper, yani dudak dolgunlaştırıcı balmını sürüyorum. İşe yarıyor mu derseniz hiçbir fikrim yok. Sadece güzel bir ferahlık veriyor. Tabii ki naneli olduğu için ben o yüzden yine de sürüyorum. Bunu tek de sürüp çıkabilirsiniz. Dudaklarınız renkliyse, renksizse birazcık bir şeyler ekleyip altına sürüp çıkabilirsiniz. Bu L'Oreal'in kapatıcısını. Ben bunu yüzüm için kullanıyorum. Göz altım için çok koyu geliyor şu andaki elimdeki renk. Şu şekilde az az uyguladım. Böyle pofidik süngerimle bunları yedireceğim iyice. Şimdi BB kremimden de çok azıcık bu süngerimi alıyorum ve gerçekten az alıyorum. Hani şu kadarcık aldım. Onu da rahatsız olduğum bölgelere yoğun uyguluyorum. Gerisine yedireceğim. Dediğim gibi bu bıyık bölgemde birazcık lekelenme olmuştu ama şimdi çoğunu hallettim. O kadar ilgi çekmiyor Allah'tan, gerçekten geçirdim. Yüz beyazlatıcı maske ve kremle bunu hallettim. Hadi alnımıza da biraz geçelim. Orası da farklı bir renk kalmasın. Yani normalde maske altına bu kadar ürün kullanmaya gerek yok. Evet, ama siz oturup belki bir yerde saatler geçireceksiniz. Belki bir toplantınız var. Belki işe süslenerek gitmek istiyorsunuz. Kendinizi iyi hissetmek için maskeyi sadece hani yolda ya da kalabalık yerlerde takıyorsunuz. Bu yüzden hani makyajınız ama maskenizi çıkardığınızda makyajınız hala düzgün gözüksün isteyebilirsiniz. BB kremi de hani BB kremi ya da fondöten. Fondöten biraz yaz aylarında ağır tabii ama böyle BB kremi ya da CC kremler kullandıktan sonra mutlaka onu sabitleyelim ki asla maskeye çıkma, bulaşma yapmasın. Ben Essence'in klasik All About Matte pudrasıyla iyice bir sabitleyeceğim. Bıyık bölgemden rahatsızdım ya, oraya daha yoğun sürdüm ve pudrayı da direkt oraya lokal olarak uyguluyorum. İyice sabitleyici transparan pudramdan geçiyorum. Yüzümüze birazcık renk vereceğiz zaten az sonra. Şöyle büyük, pofidik, temiz bir fırçayla bu pudranın fazlasını alıyoruz ve iyice sabitlenip oturuyor bu şekilde. Kontür yapmak isteyebilirsiniz. Likit kontür kullanıp üzerine toz kontürle sabitleyebilirsiniz. Birazcık yapalım. Yine Farmasi'nin bu setindeki şu renkten alıyorum. Çok azıcık bir uygulama yapacağım. Çünkü dediğim gibi maske altında kalacak ve bulaşmasını istemiyorum. Daha çok gözlere yoğunlaştık zaten. Şöyle çene altıma da. Şimdi burun kontürü ve burun highlighter'ı asla durmuyor. Maske onu Diye direkt yiyor yani. Bunu kaç kere deneyimledim ve benim en sevdiğim şeydir. Burun kontür değil de burun ucuna highlighter ya da şu dudak üstüne highlighter sürmek. Ama bu highlighter asla tutunmuyor maalesef. Çünkü maske tam üzerine geldiği için ve sürekli sürtündüğü için maalesef alıp götürüyor. Ama biz yine de yapalım. Neden yapmayalım ki? Belki yanınıza götürür tazelersiniz. Kalıcı bir allık yapmak istiyoruz. Geçenlerde yaptığım bu Lip and Cheek Tint'i kendim yapmıştım. Onu da videosunu şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Şimdi bununla bayağı kalıcı bir allık yapacağız. Şimdi bayağı hızlı hareket etmemiz lazım. Alt tarafı dağıtmadan hafif hafif şöyle birkaç noktacık koydum yanağıma ve hemen dağıtıyorum bunu. Doğal ve bayağı kalıcı bir allık elde etmiş olacağım. Evet, dediğim gibi hızlı davranıp bir an önce böyle dağıtmanız lazım bu ürünü. Böyle aşırı kalıcı bir allık elde etmiş olduk. Toz ürün kullansaydık direkt maskeye çıkardı ama böyle likit ürünler kullanınca asla çıkma yapmaz. Hemen diğer yanağıma ve çok hafif burun üstüme de geçeceğim. Bu likit ürünler gerçekten muhteşem. Hani normalde hiç makyajsız altına bir şey sürmeden de ben bunu işte evde dışarı böyle 5 dakikalığına çıktığımda bile daha sağlıklı gözükmek adına mutlaka sürüyorum. Dudağıma da birazcık geçeyim. Bu da kalıcı olsun. Şöyle birazcık renk veriyorum. Hani dudağı böyle de bırakabiliriz. Yine kalıcı oldu, soft bir şeyler oldu. Hani evet maskeye bulaşmayacak ama çıkardığınızda da sağlıksız bir dudak görünümü olmayacak. Ama biz yine de bir değişiklik yaparak likit ve hiç çıkmayan bir mat ruj deneyeceğiz bugün. Azıcık da kaşlarımızı renklendirelim. Essence'in Make Me Brow'uyla birazcık kaşlarımı dolduruyorum ama gerçekten çok hafif yapıyorum. Tabii kaşlar da çok önemli. Maskenin dışında kalan gözler ve kaşlar olduğu için eğer kaşlarınız daha da seyrekse siz daha iyi doldurun. Kaşların net ve vurgulayıcı olması önemli tabii. Avon'un Color Trend kaş jeliyle sabitleyelim kaşlarımızı ki bozulmasın, güzel dursun maskenin üzerinden. Highlighter'a geçiyorum. Highlighter'ı hani en mantıklı yer şu göz pınarlarını uygulamak ama ben yine de her yere uygulayacağım. Tabii kalan kalacak, geçen maskeye geçecek. Highlighter çok da hani bir yere geçtiği zaman çirkin gözükecek bir ürün değil zaten. Böyle simli olduğu için tatlış olacaktır. Şu highlighter'da. Evet, normaldeki gibi abartmıyorum ama bayağı güzel bir highlighter. Bu da sürdüğün anda etkisini hissedebiliyorsun. Burun ucuma da koyuyorum. Buraya da. Dudak üstümüze de yapalım. Pek kalmayacak ama. En mantıklı yer şurası ve bu iki göz pınarı bence highlighter uygulamak için maskeli zamanlarda. Ve bir de tabii ki kaş altı. Onlar da önemli gözükeceği için.
Gözlerimizi daha da vurgulayalım bence. Göz içlerime ten rengi bir göz kalemi çekiyorum. Bu Maybelline Master Drama serisinin ten rengi göz kalemi. Göz içlerime hafif bir şekilde çektim. Zaten fark direkt belli oluyor. Gözüm büyüdü ve daha canlı, fresh durdu bence. Hafif de göz altlarımdaki kirpiklere rimel uygulaması yapacağım ama çok bol tutmayacağım. Sadece üstlü altı dengelesin diye. Şu anda duyuyor musunuz? Manav gibi bir şey geçiyor ve o böyle megafondan sesleniyor. Mahalleye sesleniş. Normalde rimelle destekleyip güçlendiririm ama sonra çıkarmam gerçekten bu ipek kirpiklerden çok çok zor olur. Hani okey, dökülen dökülsün ama dökülmeyen de bana işkence olur. O yüzden sadece taramakla yetiniyorum şu anda. Son yapacağım işlem, evet buralarım gayet sabit oldu diye düşünüyorum. Kontür uygulamasını zaten çok az yaptık. Allığımız zaten tamamen sabit bir üründen oluşuyor. İsterseniz üzerine toz allıkla geçebilirsiniz ama ne gerek var, bu zaten kalıcı ve yeterli olacaktır. Farmasi'nin 04 Perfect Rose isimli mat rujunu bayılıyorum. Mat rujuna bayılıyorum yani. Bu rengi çok güzel gerçekten. Sürelim ve aşırı kalıcı ve böyle çatlama, kuruma asla yapmıyor. Asla ilk çıkan mat rujlar gibi değil. Yine çok çok canlı duruyor kamerada. Olsun, yine de tatlı bir pamuk, tatlı bir renk olarak duruyor. Aynada baktığımda böyle daha nötr, daha kahvemsi duruyor ama olsun. İkisi de tatlı bence. Hemen gerçekten direkt kuruyor. Asla çıkma, yapışma yapmıyor. Biraz daha kurusun, maskeyi taktığımızda hiç hiç çıkmasın. Evet, maskemi takıyorum. Şu anda kesin burun ucumdaki eyeliner'ım falan gitti ama olsun, dudağım duruyor. Yanımdaki allıklar duruyor. Gözlerim zaten bayağı bir canlı. Hızlı hızlı konuşmak da çok zor oluyor maskeliyken. Neyse, maskeyi taktık. Şu anda böyleyiz. Gayet gözlerimiz çarpıcı ve canlı. Kirpiklerimiz biraz daha yoğun olabilirdi. Tabii eyelinerımız da kusursuz, böyle gözlerimizi çekik ve güzel gösteriyor. Bence hiçbir sorun yok. Gayet maskeli de güzel gözükebiliriz. Yani mesela oturduk. Çıkaralım. Maskemize hiçbir şey bulaştırmadan, rujumuz, allığımız bozulmadan çıkarıp oturabilip hani günümüze devam edebiliriz bu şekilde. Dediğim gibi bu makyajdaki en önemli şey ilk başta hani lekelerimizi kapatalım. Okey, istediğinizi sürebilirsiniz. Hani yoğun ya da az kapatıcılı ama mutlaka üzerine bu transparan pudradan geçin. Mutlaka transparan olsun çünkü daha ince yapılı oluyorlar ve renksiz oldukları için istediğiniz kadar üst üste uygulayabiliyorsunuz. Allık için de mutlaka likit bir allık tercih edin diyorum ben size. Özellikle şu benim kendim yaptığım videodan bakıp kendiniz yapabilirsiniz. Gerçekten ben sonuca bayıldım. Sonuç gerçekten muhteşem. Bakın yanaklarım direkt sağlıklı oldu ve asla allık gibi hani bozulma, böyle elim değse bile iz çıkma gibi şeyler, sıkıntılar olmayacak. Maskeye de çıkmayacak asla. Ve bu tabii Ruj tercih edecekseniz eğer çarpıcı bir ruj rengi kullanmak istiyorsanız, atıyorum gözleri boş bıraktığınız, sadece eyeliner çektiniz mesela, mutlaka mat likit ruj sürün. Zaten hani gloss filan imkansız, siz de tahmin ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Direkt cuk diye maskeye yapışıyor yani, çok çok sinir bir şey. Evet, her renk maskeyle de tatlı tatlı böyle göz makyajları yapabilirsiniz. Göz makyajınızda özgürsünüz çünkü sürekli gözükecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı lütfen takip edip abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Beğendiyseniz de beğene basmayı unutmayın. Bir önceki videolarımda bakmak isterseniz kanalıma şuradan bir yerden gidebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bakın öpüyorum, asla bulaşmıyor. Bu farmasinin mat rujunu kesin alın. Görüşürüz. Grey şu anda kapıyı tırmalıyor. Tır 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 diye kapı kapalıyor. Sinir oldu, ben içeride konuşuyorum ne yapıyorum diye. Neyse, çok uzatmadan öptüm. Başka videolarda görüşürüz.
Took it to 10.